Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yıllarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkta yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Ve merhum Mehmet Akif Ersoy gibi amin diyorum. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber.
Akşam yazıldığına tanık olduğum ve inceleme fırsatı bulduğum metnin Tayyip Erdoğan tarafından okunmaya başlandığında o mu olup olmadığı konusunda kuşkuya düştüm. Abi aynı metin değil mi diyor. Ulan yanımızdaydın ya diyor. Tabii aynı metin. Yani anlatabiliyor muyum? Bir şiirsellik katıyor. Nasıl katıyor? Dediğim gibi tecvid var ve şiir okuma alışkanlığının kendisine kazandırdığı bir disiplin var.
Dilimiz bugün hoyrat bir saldırıyla yüz yüzedir. Medya ve sanal alemin kontrolsüzlüğü dilimiz Türkçenin ve diğer dillerin geleceği adına kaygı vericidir.
Şairin toplumla şiir üzerinden kurduğu bağın çok üzerine çıkarak, bunu aşarak toplumla şiiri buluşturması ayrıca bir edebiyat olayı siyasetin dışında. Ama bu aynı zamanda siyasete de edebi bir kalite getiren başka bir şey. Türkiye'nin en büyük gördüğü kitleler karşısında Yenikapı dahil son 7 Ağustos mitingi. Orada zaten bütün siyasetçiler hemen hemen şiir gecesi gibiydi. En büyük kitleler karşısında seçkin diyebileceğimiz kısmen siyasal alandaki şiirlerin toplumla buluşmasına öncülük etmiş.
Evet, Erdoğan bütün siyasi rakiplerinden farklı konuşuyordu. Çünkü dilinde Necip Fazıl'dan başka Mehmet Akif Ersoy, Sezai Karakoç, Erdem Bayazıt, Cahit Sıtkı Tarancı gibi şairlerin dizeleri vardı.
Şairin dediği gibi hep söyleriz. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun.
Şiir onun konuşma metinlerine zenginlik katan bir unsur gibi değil, temel ve içten bir esas gibi giriyordu. Bu ciddi bir farktı. Recep Tayyip Erdoğan'ı gerçek ve dolaysız yapan bir fark.
Sizlere Mehmet Akif'in şu muhteşem dizeleriyle seslenmek istiyorum. Ati'yi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa eminim budur ancak. Yeis öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı, seyret ne olursun. Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır.
Şairlere baktığımız zaman Tayyip Erdoğan'ın sık sık andığı şairlere dediğimiz gibi Mehmet Akif öncelikli ve birincil şair olarak temayüz ediyor. Hemen arkasından Necip Fazıl, Arif Nihat Asya.
Sözüm odun olsun veya sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek ilkesi üzerine bina etmiş bir ahlak abidesi olan Akif, İslam dünyasına veya diğer ülkelere bakarken merkeze daima Türkiye'yi, İstanbul'u koymuştur. Ona göre umudun, kurtuluşun, dirilişin ruhunun kaynağı burasıdır. Yani Anadolu'dur. Ülkemizde sıkça görülen sömürge aydınına karşı yerli ve milli duruşun sembolüdür.
Hepsinden önemlisi Akif, vatanını imanla sevmiş bir gönül insanıdır. 500 liralık ödülü yoksul kadınlara ve çocuklara iş öğreten Darül Mesai'ye bağışlar. Oysa ki Akif'in o günlerde soğuk Ankara kışına, ayazına karşı kendisini koruyacak bir paltosu bile yoktu.
Birkaç şairden çok etkilenmiş olması, okuduğu zaman usulüyle okuyacak kadar çok okuması, çok iyi okuması, çok iyi tekrar etmesi ne yapacak? Yani okuduğu bu güzel sözler insanı etkilemeyecek mi? Bu etki nereye gidecek? Bilinçaltında onu yönlendirecek.
Dünya beşten büyüktür diyebilmek için birin beşten büyük olmasının şiirini bilmek gerekir. Bir olanda eriyebilmenin künhünü bilmek gerekir. Ve dahi buna cüret edebilmek gerekir.
Sorunlara çözüm üretemeyen sistemin yükünü sadece belli ülkeler omuzluyor.
Rakamların kanattığı ruhları kelimelerle onarmanın becerisini ve hak bildiği yolda yalnız kalabilmenin cesaretini bizlere şiir verir.
Dünya beşten büyüktür. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi 5 ülkenin dünya gerçekleriyle bağdaşmayacak şekilde Birleşmiş Milletleri etkisiz hale getirmesi küresel vicdanın kabul edebileceği bir durum değildir.
Şiirle konuşan, şiirle düşünen bir liderin böyle gelmiş, böyle gider demeyip dünya beşten büyüktür diyerek meydan okuması da hiç şaşırtıcı değildir. 1975 yılında Milli Türk Talebe Birliği kürsüsünden yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir diyerek haykıran o genç, elbette Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünya beşten büyüktür diye de haykıracaktır.
Dünya beşten büyüktür.
Republic of Turkey.
Bir büyük şiirin ilk ve son dizeleri nasıl birbirine ait ise, bu büyük meydan okumanın başlangıcı ve sonu da birbirine aittir. Tıpkı 21 yaşındaki Milli Türk Talebe Birlikli Erdoğan'la Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın birbirine ait olması gibi.
İhtiyar amcanı dinler misin oğlum Nevruz?
Ne çok söyle, ne büyük söyle. Yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları taklit etme. Özü sağlam, sözü sağlam, adam ol, ırkına çek.
Türkiye bu zalim dünyada zulmün karşısında tarihi yerini alırken Erdoğan'ın dilinde Mehmet Akif vardı bir de.
Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticaın şu sizin lehçede manası bu mu?
Erdem Bayazıt'tı bu kez dile gelen. Erdoğan, peygamber aşığı milletinin evladı olarak en sevgiliye sesleniyordu. Sezai Karakoç'tu bu kez gönülleri birbirine uluyan.
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil. Beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme. Kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur? Geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır.
Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Rabbime hamd ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.